Merhabalar YouTube. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Duke Frey'i kesmiştik. Bir saniye. Şimdi Duke Frey'i kestikten sonra alabileceğimiz bir iki tane aksiyon var. Onları almak istiyorum. Şuradan gitsem daha hızlı olacakmış gibi hissediyorum artık. Özellikle arkama takılan düşmanlar noktasında. Şöyle ki Duke Frey'i kestikten sonra ilerleyip bir de orada Tseldora setine sahip bir düşmanı kesmiştik. Kendisinden bir anahtar aldık. Brightstone Key anahtarını. O anahtarı kullanabileceğimiz kapıyı açmaya gidiyorum. Hop. Gayet mi aldık mı aldık, evet. Hop. Açalım burayı. Zaten buradan daha önce gitmiştik. Bilmediğimiz bir şey yok. Burada bu düşmanlarla uğraşmıyor olacağım. Ama bu düşman benimle uğraşıyor olacak anlaşılan. Çekilin beyefendi. Benim gitmem gereken yer var. Hop. Şimdi ilk önce bu odaya girince tabii buradaki örümcekleri öldürün. Çünkü açacağımız kapı buradaki kapı. Bir önceki videoda açılmadığını göstermiştim. Of. Hop. Hop. Oh. Ölünüz lütfen. Evet. Şimdi burayı Brightstone anahtarıyla açabiliyoruz. Açtıktan sonra dikkatli olun. Dur bakayım. Bu kapıyı açınca mı geliyordu? Bir tane örümcek geliyor olacak. Sandığı açınca mı geliyordu? Evet. Sandığı açtım ve bir tane örümcek gelmiş oldu. Hop. Kendisini öldürüp buradan Great Fireball aldık. Black Knight Ultra Greatsword aldık. Biraz daha Pyromancer kullanan arkadaşların işine yarayacak itemler diyebilirim. Okey. Direkt Homeward Bone atalım. Hızlı bir şekilde geri dönmek için. Bir de bize zamanında yardım etmiş olan Akreb'in yanına gidiyor olacağız. Tık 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 tık. Şurası. Üçüncü Bonfire. Oldukça artık fazla gelen Bonfire listemiz var. O yüzden ilgili olanı bulmak bazen zor olabiliyor. Evet. Şimdi kendi dilini anlayabilmemiz için ilgili yüzüğü taktım. Ring of Whispers yüzüğüydü. Şimdi buradan ilerliyor olacağız. Hop, şu arkaya çıkalım. Burada ilerlerken aklınızda bulunsun, şu aşağıdaki kişiyi öldürmeden ilerlememeye çalışın. Çünkü bu bazen arkanızdan geliyor, size saldırıyor, siz ona saldırayım derken Tarka vurabilirsiniz. İşler kızışabilir.
What skill. You Defeated my master.
Evet.
But our master never dies, and he changes form so that he may seethe for all eternity. Brave human, you have yet to face your great. Take these.
Şimdi kendisini ve kız kardeşini oluşturan efendiyi kestiğimizi söylüyor. Bize Black Scorpion Stinger'la Second Dragon Ring'i vermiş oldu.
I have no gods, but still I pray.
Hop hop. Tekrar Homeward Bone kullanarak Bonfire'ımıza geri dönüyorum. Evet, Tark'ın burada questline'ı bitirmiş olduk. Zaten kafasız olan arkadaşın da questline'ı tamamlamıştık. Belki belirtmekte faydası olabilecek bir nokta. Kafası kopuk olan arkadaşı summonlayabildiğimiz farklı yerler olacak ileride. Hani onun questline bitmiş olsa da kendisinin bize yardımcı olduğu veya olabileceği bosslar olacak. Özellikle oyunun son boss'unda kendisine yardım edebiliyoruz. Sevgili Büyücü Bey, şimdi biz Intelli'yi 30'a çıkarmış olduğumuz için kendisiyle konuştuğumuzda bize Northern Ritual Band artı 1'i veriyor olacak. Büyü noktası tamam, senden artık almak istediğim şey kalmamış gibi hissediyorum. Evet, şimdi oyundaki yeni bölgemize gidiyor olacağız. İlerlemeden önce bir tane yüzük almamız lazım. Şart değil, sadece benim gibi itemleri toplamak istiyorsanız <laughs> almanızda fayda var. Hop. Kapıyı açıyoruz. Yuvarlandık. Şu an soul'larım yetmeyebilir diye düşünüyorum. O yüzden şu küçük soul'ları bir kullanacağım. Yüzüm fiyatını hatırlamıyorum. 6000 küsürmüş gibi aklımda kaldı ama evet, 6000, 7000 soul'um var. Şu an yetmesi lazım diye düşünüyorum. Oh, 13.400'müş. Çok yanlış hatırlıyorum. Keşke 6000 olsaydı. Hop. 18 tane kullandım. Evet. Alacağımız yüzük buradaki kedi görünümlü Silver Cat Ring olacak. Bu bir yerden aşağı düştüğümüzde aldığımız hasarı azaltan bir yüzük. Aynı zamanda hani şuradan belki 5 tane falan Homeward Bone aldım. Hani çok fazla Homeward Bone kalmadığı için ara ara kullanıyor olabiliriz.
Satisfied?
Evet. Burada şimdi bu arkadaştan bir tane merdiven koymasını isteyeceğiz. Koyacağı merdivenlerden 3 farklı merdiven koyabiliyor. Bir tanesini 12.000 soul'a koyuyor.
Wait, the name's Gillick. All right, I have.
Ve ihtiyaç duyduğumuz merdiven
Oh, I think we're fine. You need a lot, but you.
12.000 soul'luk merdiven.
Well, I get so.
Orada kendisi yerinden kalkıp bir merdiven alıp aşağıya doğru sarkıtıyor olacak. 12.000 soul dışındaki merdivenlere verirseniz hani kısa kalıyor olacak onlar gitmeniz gereken yer için. Hani bu tam olarak gitmeye ihtiyaç duyduğunuz bölgeye inen bir merdiven.
Hey,
Hop.
here you are.
Kendisiyle 12.000 soul harcadıktan sonra konuşursanız
Oh, come on. You're hopeless.
ilgili item veriyor.
Since. Cheers.
Hop. Şimdi öncelikle şu item yerine şu yeni almış olduğumuz yüzüğü takmış oldum. Şimdi buna aşağıya düşe düşe ilerleyeceğiz. Hop. Ve canımız <laughs> oldukça yüksek oranda azalarak gidiyor olacak. Buradaki bazı itemler çok da önemli değil. Mesela Radiant Life Gem çok dert değil ama mesela burada Pharros' Lockstone var. Yani o gerçekten almanızı isteyeceğim bir item. Buradan aşağı düştük. Şimdi şu karşıdaki item'ın olduğu yere atlamak istiyoruz. Atlarkenki taktiğimiz duvara bakar şekilde olup zıplamak. Merak etmeyin, aşağı düşecekmiş gibi hissetseniz de aşağı düşmüyor olacaksınız. <laughs> Olur da aşağı düşerseniz beni sorumlu tutabilirsiniz. Sıkıntı değil. Şimdi buradan sol taraftan aşağı düşersek merdivenin indiği yere iniyoruz. Ben henüz oraya gitmeyeceğim. Şurada opsiyonel bir bölgemiz var. Oraya ilerliyor olacağım. Oraya atlamak için de yine duvara bakar şekilde aşağı atlamak yeterli. Şimdi burası yine oyunun opsiyonel bölgelerinden bir tanesi. Grave of Saints'teyiz. Şuradaki bonfire'ımızı yakalım. Önce bu kısmı keşfedip sonrasında merdivenlerin olduğu yerden ilerliyor olacağız. Burada şu arkadaşlar bu arada saldırabilirler. Hani kendilerini öldürebilirsiniz. Size kalmış. Burası yine bol fareli olan bölgelerden bir tanesi. Şu item'ı henüz alamıyoruz ama alacağımız yere gidiyor olacağız. Eğer ki Pharros' Lockstone'unuz yoksa bir tanesini az önceki bölgeden aşağı düşerken almıştım. Oradan alın. Temin edin bir tane. Şuradan girdik. Girdikten sonra sol tarafa dönüp önce şu arkadaşı öldürüyoruz. Sonra item'ımızı aldık. Dediğim gibi burası bol fareli bir mekan. Şimdi şurada bir tane şey var. Oh. Burada bir tane köprü var. Bu köprüyü aşağı inmek istiyorsanız burada Pharros' Lockstone kullanabilirsiniz. Hop, köprü aşağı iniyor olacak. Çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Hani buradan karşıya geçmenin. Çünkü burada lootlanabilen bir iki tane item var. Yanlış yere saldırdım. Bir iki tane item var. Bir tanesi bu Poison Moss. Hani çok önemli değil. Fareler bize fazla fazla saldırması durumunda Zehirlenmemizi giderebileceğimiz bir item ama gördüğünüz gibi zaten fareyle çok rahat bir şekilde öldürüyoruz. Yukarıda bir de şurada Whisper of Despair item'ını almış olduk. Şimdi Whisper of Despair neydi? Ben açıkçası hatırlamıyorum. Bizim belki kullanabileceğimiz bir büyüdür düşüncesiyle bir bakayım dedim. Whisper of Despair şu. Extra Receive Darkness. Ama bir şey yok yanında. Sevgili oyun. Darkness of Despair, reducing defense opponents. PvP'de kullanabileceğimiz, özellikle PvP'de kullanabileceğimiz karşıdaki düşmanın defansını azaltan bir büyü. Yani biz kullanmıyor olacağız. Bunlara falan kullanmanıza gerek yok. Bunların buradaki diğer Pharros' Lockstone'ların herhangi bir katkısı yok. Onlar da kullanmayın Pharros' Lockstone'larınızı. Şunu da kullanırsanız bu köprüyü aşağı indiriyorsunuz. Zaten şuradan yukarı çıktığımızda bu köprünün olduğu yere çıkmıştık. O yüzden aşağı indiriyor olmanın yine bir katkısı yok diyebilirim. Şimdi bu arkadaşı öldürdük. Arkamdan biri geliyor mu diye baktım. Şimdi burada sol taraftaki item alınca genellikle şu üçlü size saldırıyorlar. Eğer saldırmazlarsa Being summoned as Grey Spirit. Neden bir Grey Spirit olarak summonlanıyorum acaba? Ben Covenant'ımı değiştirmedim diye düşünüyorum. Açıkçası bu eğer özel bir eventse bu eventten haberdar değilim. Daha önce burada böyle bir şey yaşamadım. Efendim çok hızlı hareket ettiğinizi düşünüyorum ya. Hem bana hem ona mı saldırıyorlar? Nasıl bir mekaniği var buranın? Oo, siz de içerseniz ben de içerim. Büyülerimizin ne kadar fazla vurduğunu görüyorsunuz ama değil mi? Yani hani bana ne bu? Ha, fare vurdu. Bum. Kendisi sanırım biraz lagda bu arada. Çünkü ben kendisine uzakta olduğum halde damage yiyorum. O da bana çok öncesinde vurmuş olduğu halde. Şu arkadaşları öldüreceğim ya. Bunlar sadece bana <laughs> saldırıyorlar şu an. Hani ne ara arkama geldin, ne ara bana vurdun. Kendisi fena lagda ya şu an. Açıkçası bu eventten haberdar değilim. Yani şu an belli ki bir oyuncunun dünyasına summonlandım ama hani oyuncu hem lagda hem ben daha önce hem buradayken herhangi bir oyuncu dünyasına summonlanmamıştım.
Kaçabildiği kadar uzağa kaçtı açıkçası. Silahımızı da bufflayayım bari. Oo, yanlış silah geçtin sevgili karakter. Hop. Abi o kadar fazla lagda ki yani merdivene mi gideceksin? Nereye gideceksin ki burada? Yani nereye gidebilirsin ki? Ölmüş olman lazım şu an. Evet. Eğer biliyorsanız bu eventin ne olduğunu lütfen yorumlarda paylaşın. Çünkü ben gerçekten daha önce burada herhangi bir kişinin dünyasına summonlandığımı hatırlamıyorum. Aynı zamanda öldürdüğümüz için Pharros' Lockstone almış olduk. Gayet güzel. Covenant olarak da bu arkadaşın Covenant'ına falan değilim. O yüzden summonlanmış olmak çok ilginç geliyor. Ama şikayetçi değilim. Okey. Oradaki item'ı aldık en son. Şuradan henüz ilerlemeyin. Pardon, burası değil. Burası bizim çıktığımız yer. Affedersiniz, çok yanlış söylemiş oldum. Şuraya gelin. Şurada bonfire'ımız var. Bonfire çıtlatın. Şimdi yine oyunun açıkçası kolay bosslarından bir tanesine giriyoruz. Girmiş olduğumuz boss bir fare boss'u <laughs> tahmin edeceğiniz üzere. Boss gelene kadar öncelikle bir miktar fare öldürmemiz gerekecek. Burada farklı farklı lokasyonlardan fareler şu an içerisinde bulunduğumuz bu platforma, bu arenaya düşüyor olacaklar. Mümkünse hani hızlı hızlı bir kısmından kurtulun. Sizi çevrelemelerine izin vermemeye çalışın. Hani çok fazla oldukları zaman sayı üstünlüğünden dolayı çok rahat bir şekilde sizi öldürebiliyor. Evet, şimdi boss'un gördüğünüz gibi can barı belirdi. Boss'u ayırt etmek istiyorsanız fareler içerisinde tüyleri daha fazla olana bakın. Mesela ben şu an kendisini gördüm. Şu fare biraz dikkat ederseniz diğerlerinden hafif değişik. Zaten çok yüksek oranda damage yiyor olacak. Rahat bir şekilde bu fareyi öldürdük. Boss'u öldürmenizle birlikte diğer fareler kayboluyor olacaklar. O yüzden ekstradan bir de onları öldürmekle uğraşmanıza gerek yok. Şöyle canımızı dolduralım. Bu fareyi yine öldürmenize gerek yok. Burada bu farenin Covenant'ına katılabilirsiniz. Aynı Covenant'ı bir iki video öncesinde öldürmüş olduğumuz o kuduz köpek <laughs> diye ifade etmiş olduğum boss'ta da katılabiliyordunuz. Orada bunun gibi bir tane fare vardı Covenant'ını alan. İkisi ortak Covenant'lar. Hop, bir farkları yok diye hatırlıyorum. Hani Scholar of the First Sin'de belki hiçbir şey olabilir, emin değilim. Şimdi buradan aşağı düşüyoruz. Aşağı düşme kısmı sıkıntı değil. Şuradan şuraya düşün. Esas sıkıntı olan taraf şu. Bleedstone'u aldık. Evet. Şimdi şu sağ altımda gözüken bir item var. O item'ı atlamamız lazım. <laughs> Buradan oraya atlamak tam bir işkence. Koşup şöyle yakın bir tarafa gelince oraya atlamaya çalışıyorsunuz. Hani ben şimdiye kadar bir iki kez başarabildim.
Şu an başaramamış olduk. Tekrar bir deniyor olacağım. Burası daha sonrasında geleceğimiz bir bölge. Hani daha sonrasında dediğim çok geç değil. Açıkçası yukarıdaki item aldıktan sonra aşağı iniyor olacağım ama şu Homeward Bone'a <laughs> kullanıp o item almayı tekrar bir denemek istiyorum. Eğer tekrar alamazsam videoyu çok da uzatmamak adına şey yapmayacağım. Tekrar tekrar denemeyeceğim. Yani merak eden arkadaşlar internetten bakabilir. O kadar da şey bir item değil diyebilirim. Hani olmazsa olmaz bir item değil. Zaten o tip itemları genelde öyle yerlere koymazlar. Hop. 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 Evet. Şimdi şuradan karşıya atlamamız lazım. Yani açıkçası şöyle bir şey deneyebilirim. Hadi. Evet. Evet. Disc Chime almış olduk. Hani bir scaling'ine bakalım. Belki scaling'inden dolayı açıkçası belki almak isteyen arkadaşlar olabilir. Yani Disc Chime bu. Miracle ve şeyleri Hex'lerin yüksek damage vuran versiyonu gibi bir şey ifade ediyor. Hop, şu arkadaşı öldürdüm. Burada aşağı düşmeniz durumunda bu arkadaşa saldıracaktır. Her birini öldürdüğünüzde bir diğer arkadan geliyor olacak. Şimdi ben tekrar Homeward Bone'u kullanıyor olacağım. Bunun sebebi şu. Şimdi Majula'ya gidip Majula'dan tekrar düşmüş olduğumuz o delikte gitmediğimiz yoldan ilerliyor olacağız. Yani merdivenin inmiş olduğu bölgeden devam ediyor olacağız. Yine aynı yere geleceğiz bu arada. Az önce Homeward Bone kullandığım yere geliyor olacağız. Bunu yapıyor olma sebebim lootlamadığımız bir iki item'ı almak ve bir tane de kertenkeleyi öldürmek. Şimdi şuraya geldik. Uy! 12.000 soul'luk merdiven. Hakikaten gideceğimiz yere götürüyor yani. Hop. Şurada bir tane daha merdiven var. Onun çıktığı yerde bir tane kapı olacak. O kapıya şu an için gitmenizin bir katkısı yok. Aklınızda bulunsun. Şimdi şu sol tarafa atlamak istiyoruz. Sol tarafa atlamak için biraz daha karşıya bakarcasına koşup atlamanız yeterli olacaktır. Hani sol tarafa bakarak atlarsanız çok büyük ihtimal fazla öteye gidip düşüp ölüyor olacaksınız. Aklınızda olsun. Buradan Ring of the Evil Eye'ı aldık. Şuradan şöyle düşüyorum aşağıya. Hop. Buradan bir tane daha Homeward Bone aldık. Evet, burada şuna geçmek belki iyi olabilir.
Şöyle ki, gerçi bununla da öldürürüz yani. Şurada bir tane tırtılımız var. Kendisini öldürmek istiyoruz. Eğer hızlı bir şekilde öldüremezseniz koşup ileride aşağıya düşüyor olacak. Şimdi siz aşağıya düşmeden önce şuradan karşıya atlayıp şu sandığı açın. Yani tırtılı bu yüzden hızlı öldürmek biraz önemli belki. Çünkü aşağı düşüp tırtılı öldürmek için aşağı atlayacaksınız. Aşağı atlayınca da bu sefer bu item'dan maruz kalıyor olacaksınız. Köprüde öldürmeniz durumunda tırtılın item'ı yere düşüyor. Kendisi şurada. Suyun içerisinde. Biraz büyücülükten faydalanalım. Hop. Buradan bunları aldık. Şimdi bu arkadaşlar bize koşturarak geldiği yere değil de diğer tarafa önce ilerliyor olacağım. Tahmin ettiğiniz gibi bu arkadaş yine bir Sublime Bone Dust item'ı koruyor. Sublime Bone Dust diye hatırlıyorum bu arada. Bu farklı olabilir. Emin değilim. Aç bakayım. Yok, Sublime Bone Dust. <laughs> Okey. Bunu da aldık. Bunları aldıktan sonra bu sefer artık buradan bir sonraki bölgemize ilerliyor olacağız. Öncelikle Bonfire'ımızı açalım. Sonrasında bu bölgenin keşfini bir sonraki videoda yapıyor olacağız. Evet, hala şey bana takılı bu arada. Düşerken damage'ı azaltan yüzüğümüz. O yüzden rahat rahat burada atlaya atlaya gidiyorum. Şuradan ne yazık ki aşağıya düşme opsiyonu yok. O yüzden şu merdivenleri kullanmanız gerekebilir. Buradan yine Radiant Life Gem aldık. Hop. Şuradan şuraya düşeyim. Buradan şuraya düşeyim. Burada sandık olması lazım. Evet. Kendisi burada. Sandığımızı lootladık. Pıt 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 gidiyor olacağız. Şimdi burada şu arkadaşlar şöyle önlerinde durup geri çekilirsem yaparlar diye düşünüyorum. Evet. Bunlar size zehir fırlatıyor. İki vuruş, yani iki tane zehiri üst üste yemeniz durumunda zehirleniyorsunuz. Zaten zehirlenmenin ne olduğunu daha önceden görmüştük. Orada olan şey aynı şey oluyor olacak. Burada dinlendim. Soul'larımı Majula'ya gidip Fate'i arttırmak için harcayayım. Sonrasında o bölgeyi keşfetmek için bir sonraki videomuza geçiyor olacağız. Bir tane Estus Shard bulmuşum yine. <laughs> Vermeyi unutmuşum. Onu verelim. Bakayım başka var mı? Güzel. Level up diyelim. Level up'ta Fate'imizi arttırdık. 27 yaptık. Geldik. Burada Burn diyelim. Sublime Bone Dust aldık. Onu da yakalım. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.